Kritovulos tarihini nereden bulacağız diye manavdan bulacaksınız efendim. Kasapta veya manavda. Kitap kitapçıda satılır. Nereden bulacaksınız? Yani kusura bakmayın ama bir kitap ya şu kitabı nereden buluruz diye sormuyorlar mı?
Hayır bir de her taraf kitapçı oldu ya.
İllet oluyor.
Hayır bir de şey var.
Manava sorun, kasaba sorun.
Bir sürü internet kitap satış, bir sürü internet kitap satış sitesi var.
Nereden olacak? Ya kitapçıda. Allah Allah.
Ha, evet.
Yani hadi kitapçıya gitmiyorsanız oradan bakın.
Ben oradan da çok buluyorum. Evet.
Yani bir sürü kitapçı var.
Evet. Şimdi evet fethe başlayalım.
Ve şey de değil. Yani gözden ırak bir yerde çıkmış bir yayın da değil yani.
Yayın evini söylüyoruz. Heyamola, çeviren Ariçokona. Kritovulos tarihi nereden bulacağız diyorlar. Ee, mahalledeki manavda vardır. Allah Allah. Böyle söyleyince de kızıyorlar. Sen ne cevap verirsin?
Sakin cevap verdin, ona şaşırdım.
Evet, bayağı.
Evet Erhan Bey. İstanbul'un fethi. Buyurun anlatın.
Evet. Şimdi
Hanımefendi siz de sükût buyurun.
Fatih'in iki defa hükümdarlığı var. Yani ilk defa, iki defa tahta çıkan hükümdarlardan birisi. Bir babası ikinci Murat, bir de Fatih iki defa tahta çıkmıştır. bin dört yüz kırk dörtte otuz, on iki yaşındayken babası ikinci Murat bunu alıyor. Savaşlar, büyük oğlu Alaaddin Ali'nin ölümü, bir sürü şey, halk arasında padişahla ilgili dedikodular var. Eğlenceye fazla düşkün olduğu için halk tenkit ediyor vesaire. Kapı kullarıyla uç beyler arasında çekişmeler var. Bırakıyor, taht sizin olsun diyor. Oğluna bırakıyor ve kendisi Bursa'ya gidiyor. Fatih ilk defa on iki yaşında tahta çıkıyor. Tabii on iki yaşında bir çocuğun tahta çıkması büyük bir buhran meydana getiriyor ve Haçlılarla anlaşma yapmış olmasına rağmen Türklere edilen yemin geçersizdir diyorlar. Fırsat bu fırsattır ve bir Haçlı ordusu üzerimize geliyor. Orada e, bin dört yüz kırk dörtte imparatorluk korku içerisinde çünkü lider yok. İşte orada meşhur bir e, hikaye vardır. Fatih babasını çağırtır. Şöyle anlatılır hep. Ben hükümdarsam emrediyorum gel ordunun başına geç. Eğer sen hükümdarsan hmm. kendi ordunun başına geç diye şeklinde.
Var mı öyle bir şey?
Bu on yedinci yüzyılda Müneccimbaşı tarihinde geçiyor. Daha önceki kaynaklarda yok. Hatta işin ilginç tarafı şu. Fatih çocuk olmasına rağmen, yani on iki yaşında, yani Lalalarının etkisiyle de olabilir. Zağnos Paşa ve e, Şahabettin Paşa gibi paşaların veyahut kendi karakterinden kaynaklanan babasının ordunun başında sefere gitmesini istemiyor.
İstemiyor.
İstemiyor. Çandarlı Halil Paşa bir operasyon yapıp Fatih'in hilafına babasını çağırıyor ve işin ilginç tarafı şu.
Edirne'ye ikinci Murat geldiği zaman Varna Savaşı'na gidecek. Babasının Edirne'de kalmasını, kendisinin gitmesini istiyor. Tabii bu dediğimiz gibi kendi iradesi mi yoksa çevresindeki lalalarının, akıl hocalarının iradesi mi bilemiyoruz ama istemiyor. Onu biliyoruz. Ve o söz de doğru değildir. Ee, çünkü bir karakter serdetiyor Fatih orada. Babası Varna Savaşı'na gidiyor, geliyor. Savaşı kazanıyor. Varna çok büyük bir savaştır bin dört yüz kırk dörtte. Haçlı ordusu yok edilmiştir. Tabii işin ilginç tarafı şudur. Babası oğlunu tahttan indirmemiştir. Savaşla ilgili yazılan fetihnameler hep ikinci Mehmet'in adına yazılmıştır. Savaşı kazanan sultan olarak. Ama kendi ordusunu bile yönetemeyen bir hükümdar konumuna düşmüş. Bunun üzerine kendisi de bir şeyler başarmak istiyor ve ilk hükümdarlığında İstanbul'un fethini gündeme alıyor.
Bir dakika şimdi araya atlama.
Araya atlamıyorum, bin dört yüz kırk dörtte oluyor.
Geldi fakat vefatına kadar tahta kaldı ikinci Murat, değil mi?
Babası savaşı... Hayır, kırk dörtte geliyor.
Ha, o zaman anlat.
Savaşı anlattım orada, sen internete bakıyordun.
Hayır bakmıyorum.
Savaşı kazanıyor ve ardından kendisi tekrar Manisa'ya dönüyor. Fatih kırk altıya kadar o devletin başında kalıyor iki sene daha. Ama otorite gitmiş. Yani çünkü o,
Küçük zaten.
on iki yaşında.
küçük bir de şey e, savaşa kendi yönetememiş ve sonunda Çandarlı Halil Paşa Yeniçerileri isyan ettiriyor. Bu tarihimizdeki ilk asker isyanı da budur Osmanlı tarihindeki. bin dört yüz kırk altıda Yeniçeriler isyan ediyorlar. Zam isteriz diye bir tepeye çekiliyorlar. Bunlara yarım akçe zam yapılıyor. O yüzden o tepenin adı da Buçuktepe olmuş. Yani buçuk, hmm. yarım akçe diye. Ve ilk tarihimizdeki asker isyanı bin dört yüz kırk altı Buçuktepe isyanıdır. Ve işin ilginç tarafı o dönemde tam bak teferruatını bilemiyoruz. E, muhtemelen o ilk hükümdarlık döneminde oluyor. Hurufilerin yakılması meselesi var.
Nerede?
Hurufilerin yakılması.
Hurufiler. Yani bu harflerden bir şeyler çıkaran bir grup. Bunlar Fatih'e fazla tesir etmişler. Sonunda bunlar dinden çıktıkları gerekçesiyle yakılıyorlar. Bu fazla bilgimizin olmadığı bir İtalyan kaynağında ve daha sonra Şakaik-i Numaniye'de anlatılan bir hadisedir. Yakma cezası biliyorsun bizde yoktur, pek uygulanmaz. Ee, fakat bir iki tane örneği vardır. Bunlardan birisi budur. Bir de Selçuklular zamanında böyle bir yakma cezası oluyor. İşte Fatih kırk altıda iniyor, Manisa'ya gidiyor.
Orada Mahmut Paşa'nın şeyi var.
Mahmut Paşa'yı diyorlar, evet. Yani Mahmut Paşa.
Mahmut Paşa yeter artık demiş.
Hmm.
Sadrazam mı o nesi?
O dönemde sadrazam değil. Çandarlı Halil Paşa sadrazam, o vezir.
Vezir.
Ama Fatih'in yakını. Yani son derece önemli bir isimdir.
on bin kişiden falan bahsederler Edirne'de.
Evet. Hmm.
Edirne'de ve e, birkaç gün kanılar odun taşıdı derler. Diri diri yakmışlar.
İşte tam tarihi de belli değil. Bu ilk hükümdarlığında mı oldu? Biraz sonra mı oldu?
İlk, ilk, ilk.
Yani bu şeyde e, işte tam bilemiyoruz teferruatını.
Hayır ilk değil, hayır. Fetihten önce.
En son şeyde yeni bir bilgi çıktı. Bak hep şakayıktaki bilgi kullanılırdı. E, Zinkayzen bir İtalyan kaynağından Osmanlı tarihinde atıfta bulunuyor.
Hı hı.
İlk hükümdarlık döneminde olmuş gibi anlatılıyor. Yani bu üzeri pek konuşulmamış bir mesele. Bilemiyoruz teferruatının ne olduğunu. Yani hurufilik biliyorsun sen, teferruatını bilirsin. İlginç bir e, grup hurufiler.
Din ayrı bir dindir.
Yani dine mi dönüşüyor tamamen?
Dindir, dindir, tamamen dindir.
Yani
Baki Hoca da dindir derdi. Yani İslamiyet'e hiçbir ilgisi yoktur. Yani <clears throat> e, Fazlullah'ı Allah tanıdı bu adamlar. Dindir.
o da öldürülüyor değil mi bunların kurucusu?
Tabii derisi yüzülüyor. Miranşah öldürür.
Hmm.
Öldürtür. Timur'un oğlu. O öldürtür.
O zaman daha yeni. Yani o dönemde tam on beşinci yüzyıl.
Tabii tabii yeni çıkmıştır. Tabii tabii.
Yani o demek ki o ilk etkiyle bayağı yayılmış. İstanbul'a kadar da gelmiş.
Ee, şeyden de biraz etkileniyorlar. Yani daha doğrusu gücünü kullanıyorlar Hasan Sabbah'ın.
Hmm.
Ve Hasan Sabbah sonrasındaki arada tabii çok zaman var ama o Batıniler Hurufiliğe kayıyor sonra. Çünkü Fazlullah Hurufi, onun bir çok yakın adam vardı. Mir Alem e, Nebe'ydi. Mir Alem şey Bik diye geçer hatta. E, onların üslupları şeydir. Yani hitabetleri kuvvetlidir ve çok taraftar toplamışlardır. Ama apayrı bir dindir. Ve siyasete de karışmaya başlayınca, çünkü Fatih'in sarayına sızmışlar.
Evet.
Fatih'i de etkilemişler. Dendiğine göre. E, çünkü Fatih böyle şeylere meraklı.
Evet.
Yani Latin kültürüne, Grek kültürüne hepsine meraklı.
Hı hı.
Bu da enteresan geliyor ama Mahmut Paşa e, fetva alıp fetva ile yaktırmıştır bunları.
Abdülbaki Hoca Hurufi metinleri kataloğunu yayınlamıştı değil mi?
Bütün kataloğu yayınladı, evet.
Yani bayağı bir kitap var yani.
Hala tek kitap. Hala tek kitaptır.
Evet.
Evet.
Yani o bile öyle.
Katalog onun üstüne çıkmadı hala.
İşte.
O şeyin, hatta bahsi geçmişken söyleyeyim. <clears throat> Ee, Fadullah'ın, Fazlullah'ın kitabı e, sonra on beşinci yüzyılda e, Cavidanname-i Dürriyetim adıyla Türkçe'ye çevrilmiş. Çok güzel bir Türkçedir. O dönem Türkçesi nefis Türkçedir. İkinci Murat dönemi Türkçesi tam Anadolu Türkçesi çevrilmiş. Fakat e, bir de şerh edilmiş. Fakat basılmamış, el yazması halinde bir özel kütüphanede duruyor. Cavidanname-i Dürriyetim.